Tanrı'nın yardımıyla evimize artık mutluluk gelecek. Bugün uzun bir zamandan sonra birlikte masaya oturduk.
Ichcha ortalarda görünmüyor. Nerede o? Canda, gidip ona bakar mısın lütfen? Onu da çağır.
Ne oldu? Git getir onu hadi.
Büyük baba, Ichcha bugünden itibaren günde tek öğün yemek yemeye karar verdi. Belki kendince haklıdır tabii. Bir dul olarak inzivaya çekilmek istediğini söylüyor. Bu evde artık bu şekilde yaşamaya karar verdiğini söylüyor. Yatağını yere indirdi ve yemeğini de artık kendi pişirecekmiş.
Veer. Yemeğini yesene oğlum.
Karnım tok anne.
Niye böyle yapıyorsun? Oğlum şunu anlaman lazım. Bu Ichcha'nın kararı. İstediğini yapabilir. O ne yapmak istiyorsa yani. O aklı başında bir kız. Ailemizin üzerindeki lanet belki de onun yapacağı fedakarlıklarla kalkacak. Biz ona karışamayız. Hem kendi için hem de ailemiz için en doğru kararı verdi. Onu niye desteklemiyorsun anlamıyorum.
Madem bütün günahı ona yükleyecektin, onu neden çağırdın?
O kendi evinde daha mutlu yaşardı.
Sen nasıl konuşuyorsun böyle? Bir dulun bu kadar katı bir şekilde yaşamasına elbette ki gerek yok. Ama o artık bu şekilde yaşayacağını söylemişti. Bedenini ve ruhunu arındıracağını. Tabii bu yıllar boyunca sürüp gidecek. Bunun neresini anlamıyorsun? Oğlum, ona biraz anlayış göstermeye çalış. O bunu hak ediyor. Benim için yap. Bir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।